Evet, şu anda Kızılcabölük Müzesi'nde e, Meral Hanım'la beraberiz. Meral Hanım Ankara'ya ta şiir dinletisini dinlemek ve Kızılcabölük'ü e, gezmek için gelmiş. Meral Hanım, kendisini, kendinizi tanıtır mısınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, Ben bin dokuz yüz yetmiş bir Balıkesir'de doğumluyum. Ee, yirmi iki yıldır Türk süsleme sanatlarıyla uğraşmaktayım. Bütün dallarıyla uğraştım. Çini, tezhip, minyatür, kağıtı, hat e, ve aynı zamanda stilist, moda tasarımcı ve beş altı yaşında da resime başladım. Ve şu anda Ebru'da karar kıldım ve halen Ankara'da özel yerlerde ders vermekteyim.
Evet.
Ee, ve öğrenci yetiştiriyorum.
Hocam, e, ben sizi internetten tanıyorum. Burada görünce e, şaşırdım, hayret ettim. E, Kızılcabölük'e gelmek nereden aklınıza geldi? Şiir dinletisi olduğunu, Özüstü şiir akşamları olduğunu nereden öğrendiniz?
Burada bulunan Ahmet Özcan arkadaşımız haber verdi bana. Kendisi gazetecidir zaten. O beni davet etti bu güzel yere. İlk defa geliyorum. İnsanları sıcak, memleket sıcak, havası güzel. Yani bambaşka bir diyar ve kültürel etkinlikler için buradayım. Ve şiir dinletisi için geldim.
Geldiniz. Peki nasıl buldunuz burayı? Burası Özay Gönlüm'ün memleketi. Biliyorsunuz kendisi bir sanatçıdır.
Ha, evet,
Başkanımız da sanatçı.
evet.
Yani evet.
Vallahi burası çok şanslı çünkü belediye başkanımız, e, ben öncesinden de kendisini takip ediyorum. Güzel karikatürler yapan ve sanatçı olan bir belediye başkanı. O yüzden de her belediyeye nasip olmaz. Çünkü sanatçının dilinden ancak sanatçı ruhlu kişilerin daha anlayabileceğine inanıyorum ve belediye başkanımız da bu ruha sahip ve çok sıcak ve samimi işler belediye başkanımız da. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum.
Hocam geldiğiniz için biz de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, hoşça kalın, dostça kalın.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.